Şimdi senin annen karakola çağrıldığında ne diyecek sana 3150 lira ceza yazıldığında?
Büyük ihtimal evlatlıktan reddedecek abi.
Nerede kalacağım bundan sonra peki evlatlıktan reddedilince?
Yurda verecek herhalde abi, bilmiyorum. Abi.
He.
Kimliğim, telefonum, her şeyim içindeydi abi.
Takıntı değilmiş. Ne yapmamızı istiyorsunuz komiserim? Burada. Ailelerine gidelim.
O da olur abi.
Teşhis ettirelim. Tamam. Evde mi anneniz babanız? Sen nerede oturuyorsun?
Gençler siz neden sokağa çıktınız? Bugün kısıtlama var.
Abi şöyle oldu. Bizi mi çekiyorsun?
Ha, ne nasıl oldu?
Abi şöyle oldu. Bir talihsizlik yaşadık arkadaşlarımla beraber.
Bilmiyor muydunuz sokağa çıkma kısıtlaması olduğunu?
Biliyordum.
Neden çıktınız?
Vakitin nasıl geçtiğini tahmin edemedim.
Kimlikleri yanında değil, telefonları yanında yok. Kim olduklarını ibraz edemiyorlar.
Ha, vaktin nasıl geçti anlamadın.
Hayır abi, çiğ köfte yemeye falan çıktık. Ondan sonra abi müzik yapıyoruz aynı şekilde, aynı zamanda.
Ha.
Müzik söylüyorduk abi. Oradan sonra polisler tak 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 geçmeye başladı. Allah Allah, arkama baktım çocuk yok. Sonra çanta gitti benim.
Nasıl?
Arkadaşımdaydı abi benim çantam. Çantamın içinde telefonum, cüzdanım falan vardı.
Ha, arkadaşını götürdü.
Aynen abi.
Ama kimliğin de yok.
Abi hata yaptım.
Bir de yani 17 yaşından küçüksün. Bir de saat 16 itibariyle yani senin sokakta olmaman gereken saati de aşmışsın yani.
Haklısın abi.
Paket servis abi.